Şimdi Azerbaycan'a uzanacağız değerli izleyenler. Karabağ Zaferi'nin 5. yıl dönümü zira kutlamalar yapılıyor. Bakü, Sumgayıt, Nahçıvan, Hankendi, Şuşa ve Laçin şehir merkezlerinde askeri bando eşliğinde yürüyüşler düzenleniyor. Bakü'de o noktalardan birine gideceğiz. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bekliyor bizi orada. Fatih, kutlamaları senden dinleyelim lütfen.
Azerbaycan'da bu hafta Zafer Haftası ve Azerbaycanlılar Zafer'in 5. yıl dönümünü kutluyor. Bu kapsamda bugün de ülkenin birçok noktasında geçit törenleri gerçekleşiyor. Askeri bando geçit törenleri. Onlardan birisi yine şehitlikte başladı. Bakü Türk Şehitliği'nden başlayan bu kortej harp okulları öğrencileri ve gördüğünüz gibi şehitlikten aşağı doğru inerek yürüyüşlerin devam ediyorlar coşkuyla. Azerbaycan halkını selamlıyorlar. Burada sadece Bakü'de değil, Sumgayt'ta, Nahçıvan'da, Şuşa'da birçok noktada ülke çapında eş zamanlı bugün geçit törenleri düzenleniyor. Azerbaycanlılar, harp okulları öğrencileri, subaylar şehrin merkezinde ve cadde cadde, sokak sokak Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na bağlı askeri bando ekiplerin seslendirdiği marşlar bu noktada geçide eşlik ediyor. Yer yer etkinliği izlemek için sokaklara çıkan Bakülüleri askerler karşılıyor selamlayarak coşkuyla. Dediğimiz gibi aşağı inecekler bulvara, Hazar Denizi kıyısına kadar bu tören devam edecek. Orada da Azerbaycanlılar yine ordusunu, askerlerini karşılayacak. Zafer Günü kapsamında, Zafer Kutlamaları Haftası kapsamında birçok noktada dediğimiz gibi askeri bando eşliğinde yürüyüşler gerçekleşiyor. Azerbaycan büyük zaferini, tarihi zaferini kutluyor. 1988 yılında başlayan Karabağ işgal süreci, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına doğru da dönmüştü. Ve Karabağ'da birçok nokta işgal edilmeye başlanmış. Sovyetler Birliği ordusunun silahlarını eline geçiren Ermenistan silahlı güçleri genci yaşlısı 20 binden fazla Azerbaycan Türk'ünü katletmiş, 100 binin üzerinde yaralı vardı. Ve 1988'de başlayan o süreç 1993 yılının sonlarına kadar devam etti. Zengilan'ın işgaliyle de Süreç devam etti. Tabii 1994 Mayıs ayına kadar da yine saldırılar, sivillere yönelik saldırılar devam etmişti. En son orada Mayıs 1994'te bir ateşkes imzalanmasıyla da işgal resmiyete kavuşmuştu, başlamıştı. Yaklaşık 30 yıl işgal altında kaldı Azerbaycan toprakları ve o topraklar Azerbaycan Devleti'nin kurulmasının ardından devlet sistemini, ordu sistemini, ekonomik yapısını güçlendirdikten sonra 2020 yılına geldiğimizde Eylül 2020'de devam eden tehditlere, şantajlara, saldırılara artık bir dur demek için Azerbaycan Devleti karşı taarruza geçmişti. 44 günlük o harekatın sonrasında Azerbaycan ordusu Ermeni güçlerin 5-6 yılda girdiği o coğrafyayı 44 gün gibi kısa bir süre içerisinde düşman işgalinden kurtardı. Aslında 10 Kasım'da mutabakat imzalanmış, Ermeni güçler pes ettiğini kabul etmişti ama 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için Azerbaycanlılar bu tarihi kutlama günü olarak belirlemedi. 8 Kasım tarihini belirlediler ve her yıl 8 Kasım'da Azerbaycan'da Zafer Günü kutlamaları gerçekleştiriliyor. Bu yıl çok daha farklı çünkü 5. yılı kutlanacak. Tıpkı zaferin hemen ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onur konuğu olarak davet edildiği ilk kutlamaların yapıldığı Aralık 2020 yılında olduğu gibi çok anlamlıydı o kutlamalarda. Zaferin 5. yılında da yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in katılımıyla, bu kez 3 kardeş devlet başkanlarının katılımıyla 8 Kasım'da başkent Bakü'de muhteşem bir askeri geçit töreni gerçekleştirilecek ve bu törende Azerbaycan ordusunun son dönemde Pakistan'dan aldığı savaş jetleri, yine Türkiye'den aldığı Korallar, Roket sistemleri, savunma sistemleri, insanlı insansız hava araçları. İşte tam anlamıyla bir Azerbaycan ordusunun boy gösterdiği, dünyaya mesaj verdiği, gücünü kudretini gösterdiği bir tören olacak. 8 Kasım'da liderlerin katılımıyla tarihi bir tören bizi bekliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da gelecek. Azerbaycanlılar balkonlarda ordusunu, askerlerini selamlıyorlar. Bu anı ölümsüzleştiriyorlar. Marşlara eşlik ediyorlar. Çok büyük bir coşku. 30 yıl acının, gözyaşının timsali olmuştu Karabağ ama artık zaferin adı oldu Karabağ. Azerbaycan tarihinin en büyük zaferi, yüzlerce yıldır Azerbaycan'a güneyden kuzeyden gelen tehditler, işgal girişimleri, siyasi bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü sağlayamayan bir Azerbaycan vardı. Tıpkı 100 yıl önce Zengezur'un işgal edilmesi ve Azerbaycan'la Nahçıvan'ın arasının koparılması gibi Karabağ'ın da işgaliyle Azerbaycan'ın Türk dünyasıyla, Türkiye ile bütün bağlantısının kesilmesi hedeflenmişti. Stratejik bir noktadaydı Karabağ ve modern çağın Hiroşima'sı gibi şehirlerde taş üstünde taş bırakılmadı. Sivil yerleşim alanları dağıtıldı. Milyonların göç etmek zorunda kaldığı, bölgeyi boşaltmak zorunda kaldığı ve dediğimiz gibi 20 binden fazla Azerbaycanlı'nın şehit edildiği, 100 binden fazla yaralının bulunduğu o işgal süreci kahraman Azerbaycan ordusunun karşı harekatıyla artık sona ermiş ve Agit Minsk grubu gibi, Birleşmiş Milletler gibi bu konuyu çözeceğini iddia eden bütün uluslararası teşkilatlara 30 yıl dayanan Azerbaycan artık sorunun, konunun kendisi tarafından çözülmeyeceğini göstermiş oldu ve Karabağ cephede, meydanda, er meydanında dövüşe dövüşe tekrar geri aldı.
Türkiye'de savaş süresince, öncesinde sonrasında kardeşlik görevini yerine getirdi. Hem Azerbaycan ordu yapısının güçlendirilmesinde hem ekonomik yapısında işbirlikleriyle, ortak tatbikatlarla, yerli ve milli ürünlerin ihracıyla Azerbaycan ordusuna aslında bir NATO tecrübesi, Türk ordusu tecrübesi katılmış oldu. Ve bu tecrübede sahada, meydanda çok büyük fark yarattı. 44 gün gibi kısa bir sürede topraklar işgalden kurtarıldı. Ve artık zaferi kutlamak Azerbaycan'ın hakkı, Azerbaycan halkının hakkı. Çok acı çektiler, çok gözyaşı döktüler ama nihayetinde şehitlerin kanı yerde kalmadı ve Azerbaycanlılar artık bu kutlamalarla zaferin 5. yıl dönümünde büyük bir coşkuyla kutlamalara ev sahipliği yapıyor. Zaferin kutlu olsun Azerbaycan diyoruz ve bu uğurda tüm şehitlere de, Azerbaycan şehitlerine de rahmet diliyoruz.
Fatih Avanos aktardı değerli izleyenler. Biz de buradan zaferin kutlu olsun Azerbaycan diyor. Bu uğurda şehit olanları rahmetle anıyoruz.